Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. 3. sınıf şekillerin alanını hep birlikte ölçmüş olacağız. Bakın yandaki duvar eş kare fayanslarla kaplanmıştır. Bakın dikkat ettiyseniz hepsi eştir. Bir usta duvarı fayanslarla kaplayacaktır. Kaç fayansa ihtiyacı olduğunu hep birlikte bulacağız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Yani ustanın ihtiyacı olan fayans miktarı 18'dir diyeceğiz. Geometrik şekillerin yüzeyinin büyüklüğüne alan adı verilir. Çevre neydi? Bu şekilde kırmızı olan alanlar çevre, sarı olan alanlar ise alandır. Bakın alan diyorum zaten söylerken alandır. Panonun yüzeyi kaç kare gelir? Birlikte bakalım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 tane kareden oluşmuştur. Evet, kitabın yüzeyi kaç dikdörtgenden oluşmuştur? Onu da bulalım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Ne diyeceğiz o zaman? Kitabın yüzeyi 12 dikdörtgenden oluşmuştur diyeceğiz. Evet, tabletin ekranı kaç kare alan kaplar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 ve 48. Yani tabletin ekranı 48 kareden oluşmuş. Yani 48 kare alan kaplar diyeceğiz.
Evet, bu süreçte sizler de evinizde farklı yüzeyleri farklı geometrik cisimlerle ölçerek alanlarının ne kadar olduğunu bulup defterinize yazabilirsiniz. Bu da size ödev olsun. Evet, alanla ilgili videomuz burada sona erdi. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.